MUDANYA'NIN İLK KAYKAY ve paten parkını açıyoruz. Ee, çocuklarımızdan bize birçok talep vardı bununla ilgili. Bisiklet e, parkları, kaykay parkları, paten parkları diye. Dolayısıyla biz de bunu arkadaşlarımızla bir plan doğrultusunda e, burada birincisini açıyoruz. Parklarımızı dönüştürüyoruz. Daha iyi kullanılacak hale getiriyoruz. Daha verimli kullanılacak hale getiriyoruz. Burası çok güvenli bir alan. E, yoldan korunaklı, etrafından korunaklı, güneşten korunaklı. Dolayısıyla e, güzel bir yer oldu. Umuyorum zevkle kullanırlar. Mudanya'mıza hayırlı olsun. Dediğimiz gibi bu birçok gençlerle ilgili yapmaya çalıştığımız şeylerden sadece bir tanesi. E, bütün belediye olarak Mudanya'da gençlere daha çok hizmet etmeye, daha çok alanlar açmaya, daha çok kullanacakları, sosyalleşecekleri yerler yaratmaya çalışıyoruz. Gençler bizim umudumuz, geleceğe dönük ışıklarımız. O ışıkların daha parlak bir şekilde yanması için elimizden geleni yapacağız. Çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Sağ olun. Güle güle kullanalım. Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkür ederim. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Güle güle kullanın inşallah. Ah, sen gel. Hadi. Tabii ki girebilirsiniz. Niye olmasın? Yaşınızı da ayarlayacağız biz. Daha güvenli hale.